Evet, herkese merhabalar. Bugün Köyceğiz Yeşilköy İniştepe denilen bir yere geldik. Çok güzel. Mayıs ayındayız. Bugün on dokuz Mayıs'ı kutluyoruz. Arkamızda gördüğünüz gibi küçük bir şelale oluşmuş, akıyor. Oğlum eşimle beraber buraya geldik. Şimdi burası çok güzel. Doğal olarak harika bir yer. Su var, su sesi var. Sesim bile şimdi zor duyuluyor olabilir. Şimdi oğlumla burada dikkatimizi çeken bir şey oldu bizim. Her tarafta çöpler var arkadaşlar. Her taraf yani nasıl pisletilmiş bunu anlatmak imkansız. Birazdan çekeceğim bunları. Videonun sonuna ekleyeceğiz bunları. Hem de buranın doğal güzelliğiyle ilgili birkaç çekim yapıp bunları da videomuzun sonuna ekleyeceğiz. Göreceksiniz siz de ne kadar çevremizi pisletiyoruz. İnsan olarak aslında ne kadar pisiz. Bunları göstermeye çalışacağım. Herkesi bu konuda duyarlılığa davet ediyorum.
Geri dönüşüm kutusuna atalım.
Bugün bunu oğlumuz için yapacağız. İnşallah herkes için güzel, olumlu bir video olur diyoruz. Ve işe koyuluyoruz.
Evet Göktuğ, vermek istediğin mesajı söyle bakalım şimdi. Ne diyorsun bu çöp atanlara?
Lütfen çöplerinizi atmayın, yoksa biz toplamak zorunda kalıyoruz.
Çevremiz kirleniyor, canlılar zarar görüyor.
Ya neden konuşuyorsun?
Evet, biz bugün üç poşet gördüğünüz gibi çöp topladık buradan ki daha toplasak torbalarca çöp çıkacak. Bugünlük üç torba getirmiştik. O kadar da dolacağını düşünmemiştik. Lütfen çevremize karşı duyarlı olalım arkadaşlar. Çöplerimizi çevremize bırakmayalım.